Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle beraber Testere adlı oyun oynuyoruz da. Testere adlı oyunu oynuyoruz bugün sizlerle. Bunun serisini yapacağım arkadaşlar. Her bölümde videoyu en baştan yapacağım. Bu arada bir günde bayağı bir video geleceğini daha önceden galiba söylemiştim. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi. Ah, tamam. Şunu azıcık çekersek. Ha. Tamamdır. Tak. Gulu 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 gulu. Bak. Bakın iyi izleyin nasıl öldük. Nasıl hadi. Hadi hadi. Aha tamamdır. Hadi. Bakın arkadaşlar şurada tak yapın. Kesin. Tut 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 tut. Oha bu da öldü. Bu arada kafa topu videosu neden gelmiyor? Az önce çektim bir tane zaten. Şimdi çekerim de. Neyse. Çekerim gibi yani. Kafa topu serisi bitmedi. Hop. Oyun hakkında bilgi vereyim. Çok güzel bir oyun. Testere. Güzel bir oyun yani. Ah, tamam. Ha tamam dişat. Tamam. Ha burada taktik vereyim size. Bak. Eğilin vurun, eğilin vurun. Bu çok güzel bir taktik. Örneğin ellerimi bir ısıtayım ben. Ha şimdi. Hop kalk vur. Aa, gördüğünüz gibi hiç canım gitmedi. Sonra arkadaşlar videoyu durdurup ayarlarını değiştireceğim. Ha geldim arkadaşlar. Canım daha iyi gözüküyor bu sefer. Hiç canım gitmedi. Şunu aha bak. Şu, abi bir vuruyor. Abi. Abi hadi alırsam. Oh be! Hadi bunu almam lazım. Arkadaşlar yılların maçı. Ulan seni yeneceğim lan. Bismillah. Oha! Oha! Yendim. Vallahi yendim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yendim. Ben yani yendim arkadaşlar. Oha. Bak neyse. Tamam hadi. Tıt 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 tıt.
Ne lan ne? Ölmedi ya lan. Öl lan. Lan öl. Oh. Iy. Kazandın mı? Bitti. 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 Bittiyse bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bu oyunun serisini yapmam arkadaşlar. Çünkü oyunu bitirdim. Yani direkt bitirdim. Ne yapayım? Yeni bir kategori oluştururuz biz buna. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Caner Oyunda.